Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Gayet iyi. Sizler nasılsınız? İyi misiniz Şebnem Hanım?
İyiyiz bizler de çok şükür. Bir seçim heyecanını atlattık. Artık seçimin ertesi günü yayındayız sizinle birlikte. Şimdi tabii çok böyle inanılmaz böyle şey geçti seçim. Çekişmeli geçti, bitti artık. Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu tekrar. Şimdi tabii çok konuştuk seçimden önce de işte Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa ne olur, Erdoğan Cumhurbaşkanı olursa ne olur, açıklamaları yayınladık. Hem muhalefetin hem iktidarın açıklamalarını yayınladık sizinle beraber, değerlendirdik. Ama şimdi artık nihai sonuca göre bir önümüze bakıp bir analiz yapalım mı? Hani bundan sonraki süreçte beklentileri olan arkadaşlarımız var, yazıyorlar elbette ki. Ne olur işte EYT ile ilgili geride kalanlar, emekli maaşları, Bağkurlular, 2000 sonrasını zaten hani hiç söylemiyorum, onun zaten öyle bir çalışması yok. Bir analiz alalım sizden, merak ediyorum görüşünüzü.
Sözler verildi, vaatler verildi. Şimdi bu vaatler karşılığında özellikle ben Temmuz ayında memur aylıklarına işte en düşük memur aylığı 22 bin lira olacak demişti Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Doğru.
Bakalım kaç lira olacak?
Evet.
Aynı oranda kıdem tazminatı tavanı artacak mı? Onu şu an takip edeceğiz. Asgari ücret kaç lira olacak? Emeklilere ne kadar zam verilecek? Refah payı verilecek mi? 7500 liranın üstünde aylık alanlara %5, %6, %7, 7500, 8500, 8500, 9500 ve 9500 liranın üstünde alanlara ayrıca bir fark verileceğini Çalışma Bakanı ifade etmişti. Şimdi mecliste artık yeni bir milletvekilliği oluştu ve yeni bir Çalışma Bakanı da gelecek ve bu Çalışma Bakanı'yla beraber de biz de bunları göreceğiz. Bağkurlara söz verildi. İşte 7200 gün kaç günle Bağkurlar nasıl emekli olacaklar? Bunları da takip edeceğiz. Şimdi 5000 günle emekliliği bekleyenlerin, 3600 günle emekliliği bekleyenlerin işi zor. 2000 yılından sonra kademeli emekliliği bekleyenlerin işi zor. Çünkü bunu seçimden önce söyledik. Yani çünkü AK Parti net bir şekilde bu konuyla ilgili bir vaat vermedi. Birinci dereceye gelen tüm devlet memurlarına 3600 ek gösterge verilecek dedi. Küçük esnaf 1 milyon esnafın 7200 güne Bağkurları inecek dedi. Hatta indi diye Sayın Cumhurbaşkanı paylaşım yapmıştı.
Evet, ben sizin tweetinizden paylaşıyorum burada. Esnafımızın yanında.
Evet, bunun dışında da
Evet.
Şey diyor.
Memurların aylıklarına, emeklilerin aylıklarına ciddi oranda zam yapılacağı söyleniyor. Şimdi biz bunları takip edeceğiz.
Evet.
Şimdi Şebnem Hanım, EYT yasası çok önemliydi ve emeklilikte yaşa takılanlar yasası işte Sayın Recep Tayyip Erdoğan onayıyla beraber yasa onaylandı, eksikleri olmasına rağmen.
Evet.
Bence bu dakikadan sonra geçen yani 3-4 program önce de söylemiştim. Bundan sonra EYT'liler ellerindeki imkanları kullanacaklar. EYT'den emeklilik için müracaatta bulunanların işte yavaş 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 aylıkları bağlanacak. EYT'li olup da emekli olamayanlar bu fırsatı değerlendirmek için primlerini tamamlayacaklar. Emekli olmak için çaba sarf edecekler. Şimdi EYT'de 1,5 milyonun üstünde kişi emeklilik için müracaatta bulundu.
Evet.
Müracaatta bulunanlar içinde eksiği noksanı olup da emekliliği kabul olmayanlar olacak ve eksiğinden dolayı EYT'li olduğu halde bu haktan yararlanamayanlar için artık biraz daha önümüzü daha net görmeye başladık seçim bittikten sonra. Dediğim gibi 5000 gün olur mu olmaz mı? Bakın artık böyle net bir şey ben de söyleyemem, siz de söyleyemezsiniz. Kimse söyleyemez. Çünkü seçimden önce AK Parti bu konuyla ilgili ya da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deseydi ki işte tamam biz EYT'de de yasayı çıkardık ama bazı eksikler, noksanlar var. Biz bunu tamamlayacağız, tamamlayabiliriz gibi kelimeleri, cümleleri kendilerinden duymuş olsaydık evet diyebilirdik ki şimdi 3600 günle 50 yaş, 55 yaş ya da işte 5000 güne inme gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama ben şu anda artık bu konuların çok konuşulacağını, iktidar 5 yıllığına seçildi. Ve milletvekili çoğunluğu da AK Parti'de, yani meclis çoğunluğu da kendilerinde.
Evet, tabii.
Bu nedenle de evet bu konular konuşulabilir. Biz konuşmaya devam edeceğiz tabii ki olsun diye. Bağkurları, Bağkur tescil mağdurlarını, Bağkur ihyayı konuşacağız. Stajyerleri, çırakların ilk işe başlama tarihlerini konuşacağız. Diğer konuları da konuşacağız. Ama daha çok söz verdikleri konularla ilgili ben bir gelişmenin olacağını düşünüyorum. Söz vermedikleri konularla ilgili bizler bu konuları anlatırsak, haklı bir şekilde anlatırsak ve kamuoyu oluşursa bu kamuoyu baskısıyla beraber değişiklikler olabilir. Kamuoyu oluşmazsa şayet bu konularla ilgili çok da fazla bir gelişme olmaz. Bu nedenle insanların duygularıyla oynayamayız.
Evet.
Şu da olacak, bu da olacak diyemeyiz. Ama mesela Kemal Bey kazansaydı ben daha rahat bunları söyleyebilirdim. Çünkü kendim konuşmuştum, olacağını biliyordum.
Evet. Yani bütün bu EYT'den geride kalanlarla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu net ve kesin bir şekilde çözecekti. Emekli maaşlarıyla, işte bayram ikramiyeleriyle ilgili de çözmek zorundaydı eğer gelseydi ama artık tabii gelemedi. Şimdi 5000 prim günüyle ilgili Bakan Vedat Bilgin'in en son söylediği işte o konu kapandı, EYT'yi çözdük biz dedi. Aynı şeyi düşünüyoruz. Yani bu saatten sonra şimdi şunu soracağım Özgür Bey, kamuoyu baskısı oluştursak diyoruz. EYT'yi de o kamuoyu baskısıyla zaten hani oluşturduk ve çıktı kısmen de olsa ama EYT'nin şöyle bir durumu vardı. Yani yerel seçimlerde çok etkisi oldu emeklilikte yaşa takılanların. Ama bu seçimde ne yazık ki hani geride kalan arkadaşlarım ve EYT'nin sandıkta bir etkisi olmadığı için hani tekrar yerel seçimler var önümüzde 10 ay sonra ama hani AK Parti bana kalırsa şunu diyecek yani hani seçimlerde eğer tepkilerini koysalardı koyarlardı zaten ama bizi seçtiler zaten yani hani yapmasak da bu böyle devam edecek gibi. Ya o baskıyı yapabilir miyiz, yani oluşturabilir miyiz?
Yani şimdi şöyle bir şey, AK Parti'nin şimdi izlediği stratejiye baktığımız zaman şunu söylemeye çalışıyorlar. Biz yapamayacağımız sözleri vermek istemiyoruz.
Evet.
Biz yapacaklarımızı söylüyoruz ve geldiğimizde de yapacağız. Bu nedenle de tüm konularla ilgili onu da yapacağız, bunu da. Şimdi muhalefet seçimi kazanmak için zorunlu olarak her şeyde yapacağını ifade ediyordu.
Evet.
İşte çiftçiye evet destek olacağız, mazotta destek olacağız, onu yapacağız, öğrenciye şu, şuna bu, buna bu. Her şeyi bir muhalefet partisi söyleyebiliyor ve de çok daha rahat da söyledi. Şimdi seçimi kazanma ihtimali kimde daha fazla? Ülkeyi yönetenlerde seçimi kazanma ihtimali anket sonuçlarına göre daha iyiydi. Bu durumda da sadece yapabileceği konularda sözler vermeyi tercih ettiler. Kendilerine göre belki de doğrusunu yaptılar ama millet bu konuları daha çok ister, talep eder. Haklı olarak. Şimdi AK Parti'ye oy vermiş. 3600 günü bekliyor. AK Parti'ye oy vermiş, 5000 günü bekliyor.
Evet.
AK Parti'ye oy vermiş ama Bağkurlu. AK Parti'ye oy vermiş ama emekli aylığı düşük. AK Parti'ye oy vermiş ama memur. Şimdi bizim bu anlattığımız konularda hep söylüyorum ya, siyaset işin içinde, yani bu hep siyasetçiler tarafından çözülecek.
Tabii.
Şimdi ben fikrimi ortaya koyuyorum. Diyorum ki ben işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Bu önemlidir. Ben kendi fikrimi ortaya koyuyorum. Ben bireysel olarak benim bir oyum var. Ben oyumu destekliyorum. Ama ben desteklediğim kişiyi her zaman eleştirebileceğimi söylüyorum. O kişi dediklerimizi yapmasa da eleştiri dozumuzu arttıracağımızı her zaman söylüyoruz. Çünkü önemli olan burada benim mesleğimle, bizim işimizle, şu anda anlattıklarımızla alakalı siyasi parti kim kime oy vermiş önemli değil.
Tabii.
Önemli olan milletin mağduriyetlerini bizler de gören, bilen kişiler olarak katıldığımız televizyon programlarında, yayınlarda, her yerde anlatmak ve de çözüm önerileri sunmak. İşte biz bunu anlatmaya devam edeceğiz. Ben
Evet.
bu konuyla ilgili şimdi AK Parti seçimi kazandı. Tamam, seçim bitti artık. Onlar da şimdi AK Parti yeni yüzlerle, yeni bakanlarla bu konuları çözmek için çaba sarf edecek. Bizler de Daha çok mağduriyetler bu konulardır. Bu konuları çözmeniz gerekiyor deyip baskı oluşturmaya çalışacağız.
Yani.
Yani elimizden başka bir şey de gelmez açıkçası. Ama kesinlikle ve kesinlikle seçimden sonra olmayacak diyemem.
Öyle.
Fakat Bağkurlar, işte tüm Bağkurlarda 7200 gün olmayacak. İşte diğer konular 5000, 3600 borçlanma. Yurt dışında yaşayan Türkler, bakın en çok oyu Hollanda'dan, Almanya'dan, Fransa'dan aldı AK Parti. Ve gittiği ülkelerde şunu söyledi.
Evet.
Dedi ki bir kişi EYT yasasıyla ya da normal emekliliği hak etmişse emekli oluyor fakat günleri eksik olduğu için yurt dışı borçlanması yaparak emekli oluyorsa yurt dışında çalışamıyor. Sosyal yardım alamıyor, işsizlik maaşı alamıyor, kendi adına iş yeri kuramıyor. Bunlar varsa Türkiye'den emekli aylığı alamıyor. 3201 sayılı yasayla eksiklerini tamamladığı için. Seçim döneminde oralarda denildi ki Türklere sizin bu haklarınızı vereceğiz dediler. Ama olacak mı? Olmayacak mı? Mesela olma ihtimali var.
Evet.
Küçük esnafa 7200 günün indirme imkanları var. Birinci dereceye kadar devlet memurlarında büyük ihtimalle 3600 ek gösterge verilecek ve devlet memurlarının aylıkları ciddi oranda artacak. Emeklileri de aynı şekilde yansıtılacak ve asgari ücretin de ben ciddi oranda artırılacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani çünkü Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçimi kazandıktan sonra hemen 1-2 ay içinde bunları gerçekleştirmesi gerekiyor ve ben bu sözleri tutacağına inanıyorum.
İnşallah, yani inşallah verdikleri sözü tutarlar. Arkasından da işte geride kalanları da mağdur etmezler umarım hani EYT ile ilgili. Göreceğiz, takip ediyor olacağız ama işte Özgür Bey'in de altını çizerek vurguladığı en önemli konu burada arkadaşlar tabii ki yeterli kamuoyu baskısını oluşturabilmek, mücadeleyi sürdürmek elbette ki. Bu mücadeleyi sürdürdüğünüz sürece dikkat çekeceksiniz, var olduğunuzu görecekler, tepkilerinizi yine ortaya koymaya devam edeceksiniz. Mücadele, mücadele, yapacak bir şey.